Güzel ülke Finlandiya'nın güzel şehri Lahti'den, Vesijärvi Gölü'nün kenarından hepinize selamlarımı gönderiyorum. Bugün kısa bir canlı yayın yapmak istiyorum güzel manzara eşliğinde. Umarım beğenirsiniz. Videomun bitişinde birazcık nerede olduğumu da gösterebilirim. Sonra bitiririz videomuzu. Hakikaten çok güzel bir ülkedeyiz. Onu önce bir belirtmek isterim herkese. Umarım sesim de duyuluyordur. Bu mikrofon olayları dışarıda biraz sorun çıkartıyor. O yüzden ben arkadaşlar, yorum yazan arkadaşlar olursa onu söyleyeyim. Göremiyorum. Chat'im açık değil şu an. Görsem de zaten cevap verebilir miyim onu bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. Chat'i açabilirsem, sanmıyorum açılacağını. Görürsem bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Şöyle biraz hem manzarayı göstereyim, kenara çekileyim ki hem kameranın açısında olayım. Umarım güzel bir açı yakalamışızdır. Hepiniz beğenirsiniz. Arkadaşlar, bugün Finlandiya'nın hep iyi taraflarından bahsetmiyoruz. Elbette bu videolarımı yanlış anlamayın lütfen. Bazı şeyleri ben tecrübe olsun diye söylüyorum size. Çünkü bu tecrübeler bir anda sağlanmıyor. Tanımıyorsunuz daha doğrusu bu ülkeyi. Tanıyamadığınız için ilk böyle tatile gelseniz bile veya birkaç senede bile tanınamıyor. Şöyle diyeyim, bu güzel manzaranın olduğu yer, bunu her taraf böyle görünür. Hep aynıymış gibi görünür burada. Yani her şey eşitmiş gibi, insanlar eşitmiş gibi görünür. Elbette Türkiye'ye göre, bize göre çok çok eşit. Örneğin ben burada Lahti'nin en pahalı mahallesindeyim şu an için. Ama bunu geçerken gözle göremezsiniz veya bir şekilde insanların giyiminden anlayamazsınız veya davranışlarından anlayamazsınız bu ülkede. Bunu anlayabilmeniz için Bu çevreyi iyi bilmeniz lazım. Burada oturmanız lazım. Ayırt etme şeyi ancak böyle başkalarıyla muhabbet ederseniz, onda dil olmadığı için ilk başlarda böyle iyi bir dil olmadığı için anlayamıyorsunuz. Zaten ayırt edemediğiniz için, kendi dilinizden şüphelendiğiniz için İngilizce de konuşsanız ne de konuşsanız bir şekilde görünmediği için biz Türkler zaten görmediğimiz veya elle tutmadığımız hiçbir şeye inanmayız. Zaten o bizim bir ulusal hastalığımız, genlerimizde var. Aynısı bende de var. Burada da taşıyorum aynı genleri. Fark eden bir şey olmuyor. Onu diyorum. Burada da dediğim gibi Türkiye'de olan bazı şey olumsuzluklar var. Dediğim gibi buranın da zengin mahalleleri var. Sonra burada da bir rüşvet olayı vesaire dolandırıcılık var ama onlar tabii bunları bizdeki gibi ele ayağa düşmüş değil bunlar arkadaşlar. El ayağa düşmediği için yani sırada insanlar yapamıyor zaten. O sistemi öyle bir kurmuşlar ki sırada insanlar öyle şeyleri beceremiyor ama bir üst tabaka, kaymak tabaka dediğimiz kişiler bunu beceriyorlar, yapıyorlar, uyduruyorlar ama izlerini hiç belli etmiyorlar. Böyle şey değil yani, kanuna uyduruyorlar. Kanunlarla yapıyorlar bu işi. Bizdeki gibi göstere göstere yapmıyorlar ya. Bizdeki veya örnek veriyorum, birisi lotodan para kazansa bile kazandığını hiç kimseye söylemiyor. Aynı hayatı devam ediyor. Ölükse falan böyle göstermiyor kimse. Sen anlamazsın o kişinin çok lotoda kazandığını. Aynı işine geliyor gidiyor normal bir şekilde şey yapıyor yani, gizliyor. Lotoyu dahi yani kazandığını gizliyor arkadaşlar. Zaten lotoyu gizleyen adam çaldığını zaten gizler. Bu ülkenin kültürü böyle yani. Kültürünü anlatmaya çalışıyorum. Anlayamazsınız. Herkes her şeyini zaten söylemez, gizler yani. Bu kişisel bunlar bilgilerdir. Kişisel haklara girir. Çok sıkıdır burada. Kurallar falan çok iyi de uygulanır. Çok güzel tarafı bu zaten burada. Ama bu demek değil ki dediğim gibi burada medya istediğini asıyor, istediğini kesiyor. Evet, burada da yapıyorlar ama bunu hiç çaktırmadan yapıyorlar. Göstere göstere yapmıyorlar. Güzel öyle adamların mesleği bu zaten. Kalem, elleri kalem tutuyor. Cümleleri öyle bir yazıyorlar ki Sen o adamı yerde asıyor yani kısaca Türkçesi. Bunlar böyle yapmıyorlar. Mesela burada kanunla yasak bir kişinin yabancı bir kişinin ırkçılığa girdiği için veya ayrımcılığa girdiği için bir haberde yaparken Türkiye'de olduğu gibi isim falan hiçbir şey yazılmıyor. Hatta hangi ülkeden olduğu bile yazılmaması gerekir. Ama o cümlelerle sana anlatıyorlar onu zaten. Hani kim olduğunu, dinine kadar anlatıyor. Hiç direkt söylemeden. Bu şekilde yapıyorlar bu işi. Her neyse. Bugün Fin haberinde okudum. Türk medyasında göremedim daha da. Formula 1 Kanada'da iptal edilmiş. Haziran ayında Türkiye'de İstanbul'da yapılacakmış. Onu bir Finlandiya'dan size haber vereyim dedim. O şekilde bir ikinci konuma geçeyim dedim. Üçüncü konu Kıbrıs konusu. Bugün başladı herhalde veya devam ediyor. Her neyse bu toplantılar, görüşmeler bildiğiniz gibi. Basınından bahsetmiştim size. Ha, buranın basını da var böyle basın kralı, medya kralı. Yazıyorlar ama onların sesi duyulmuyor. Hatta şöyle diyeyim, Helsinki'de böyle medya binası var. Zamanında en güzel yere konmuşlar. Zaten haber etmeden, hiç kimseye duyurmadan çözmüşler. En güzel yere koymuşlar. Güzel camdan böyle bir gökdelen gibi 12 katlı bir bina çıkarmışlar arkadaşlar. Burada da oluyor o işler ama burada böyle göstere göstere yapmıyorlar. İşin ilginçleri. Orada da dönüyor hokkabazlıklar falan. Başka türlü yapıyorlar burada. Ya basın burada da çok taraflı. Hem nasıl taraflı biliyor musunuz? Göstermiyorlar ama hiç çaktırmadan, uyutarak yapıyorlar bu işi. Ben ilk başlarda veya daha geçenlerde de oldu. İnternetteki medya işte gazetelerin altlarına, haberlerin altlarına, Türkiye ile ilgili haberlerin altlarına yorumlar yazıyordum. Beğenmedikleri yorumları yayınlamıyorlardı arkadaşlar. Bu dediğim olay benim 20 sene önce fark ettim. Çünkü ben 1998 yılından beri internetle haşır neşirim, onu söyleyeyim. Yani atıyor demeyin. O yüzden diyorum, biz Türkler böyle düşünürüz. 20 sene dedi, 20 sene önce birisi diyebilir ki internet mi vardı? Vardı burada. 98 yılından beri benim internet bağlantım, her şeyim vardı burada. İnternet sitemde vardı. Şeyim de vardı. Şimdi bugün Kıbrıs'la ilgili özellikle haber yapılmış. Ona geçmeden önce mesela bu sözde soykırımla ilgili haber yapıldı. Orada ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey böyle suçlamasalar bile yazmışlar yazmışlar işte bir de Biden şöyle dedi böyle dedi. Erdoğan'ın dediği cümleleri Eksik almışlar. Hoşuna gitmediklerini siliyorlar arkadaşlar. Başka türlü görünüyor. Erdoğan ne demişti buradaki, ben Türkçesini takip etmedim. Siz aynaya bakın demiş. Konuşulacak bir şey varsa biz de işte Kızılderilileri, siyah tenlileri, siyahileri ya da Vietnam'ı konuşalım diye yazdım. Bunu yazmamışlar arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorlar. O şey eksik kalınca zaten anlamını yitiriyor. Arkadaşlar ellerim dondu ya, şu birine bari eldivenini giyeyim. Kıbrıs konusunu bugün okudum. Bakın anlaşmaya yakın öyle sert şeyler kullanmıyorlar. Burada cümleler hiç suçlamıyormuş gibi yapıp gene aynı taktiği yapmışlar. Cümle bu kelime hokkabazlıklarını yapıyorlar. Başlığı söyleyeyim arkadaşlar. Yeni bir deneme Kıbrıs'ı birleştirmek için yeni denemeler başlıyor demiş. Yani yeni görüşmeler başlıyor. Sonra da eklemiş, kendi şeyini ekliyor burada. Fakat diyor kimse diyor fazla hiçbir şey beklemiyor diyor. Fazla beklenti yok diyor yani. Şimdi ondan sonra başlamış ki Türkiye'nin işgali. Bakın kelimelerde gizli bunlar. Türkiye'nin işgali <laughs> diye cümlede kullanmış. Bu şekilde yapıyor. İkincisi, ben hepsini okumak istemiyorum. Ben bunları birazcık işaretlemeye çalıştım ama bu ışıkta da göremiyorum yani. Gün ışığında bu. Şimdi diyor Kıbrıs diyor, Türkiye diyor Kıbrıs'ı işgal ettiğinden beri diyor ikiye bölündü diyor. Bakın işgal diyor arkadaşlar. Gene işgal kelimesini diyor. 1974 yılında. Öncesinden hiç bahsetmiyor. Türkiye niye gitti? Ne sebeple gitti? Hiç bahsetmiyor. O güzel haberi arkadaşlar. Hani iyi böyle olumluymuş gibi görünen cümleler bunlar. Yaptıkları. Her neyse. Ama burada ilk defa iyi bir şeye Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bahsedilmiş burada. Bize çiçek veriyorlar arkadaşlar. Havuç veriyorlar veya ağzımıza bir parmak bal çalıyorlar. Avrupa Birliği'nin taktiğidir bu. Sana iyi davranır, bu yılışıl gelir, aldıktan sonra biter o işi. Verecekmiş gibi yapar, vermiş gibi sayarsın. Sen zannedersin ki ha tanıdılar. Hiç değil. Hiç değil. Bunlar resmi bir evrak olmayınca hiçbir şey yapmazlar. Lafa söze inanmazlar arkadaşlar veya o sözler politikada geçerli değildir. Şimdi diyor, ondan sonra çaktırmadan suçlamış Türkiye'yi.
Sonra demiş ki Türkiye provoke ediyor demiş. Doğu Akdeniz'i gaz arama şeyleriyle diyor. Bakın bu da provoke ediyor diyor arkadaşlar. Bu şeyleri diyor. Görüşmeleri diyor. Halbuki provoke eden kim biliyoruz. Birisi geliyormuş, yapıyormuş gibi görünüyor. Konuşuyormuş gibi ben diyor şeyim diyor, istiyorum diyor, görüşülsün, çözülsün diyor. Çözüm istemeyen o. Bakın nasıl da insanları şey yapıyorlar, yönlendiriyorlar. Bunu ben yönlendirmesinler istiyorum. Tarafsız yazsınlar. Tarafsız değil işte. Tarafsızmış gibi görünüp bu şekilde yapıyorlar. Her işleri böyle bunların arkadaşlar. Şimdi diyor Kıbrıs falan filan gene devam ediyorum. Görmeye çalışıyorum. Gözlüğümü almışım. Hah, burada bahsetmiş bakın. Burada da bir şey veriyormuş gibi yapıyor. Burada diyor garantör ülkeler diyor Türkiye, Britanya ve Yunanistan diyor. Başka haberlerde hiç bahsetmezler bunu. Burada şimdi bir şeyler veriyormuş gibi yapıyorlar. Şimdi diyorlar Britanya'nın ne yapacağı bekleniyor diyor. Merak içinde diyor. Britanya Avrupa Birliği'nden çıktı ya, kontrolden çıktı demek istiyor yani. Britanya sürpriz yapabilir. Biraz da korkularını burada şey yapıyorlar. Ele veriyorlar. Şimdi diyor Kıbrıs diyor. Kıbrıs'ın diyor Rum kesimi diyor birleşmeyi diyor destekliyor diyor. Bakın burada da nasıl diyor. Sanki birleşmeyi reddeden Türklermiş gibi gösteriyor. Referandum yapıldı. Terk eden şey, bu referandumu hayır diyen kimdi? Avrupa Birliği'ne alınan kimdi arkadaşlar? İki yüzlüğün böylesi. Hiç çaktırmıyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiç çaktırmıyorlar. Şimdi burada da bahsetmiş ki Türk kesimi demiş. Kuzey Kıbrıs Türk kesimi demiş. Avrupa Birliği'ni diyor görüşmeleri istemiyor diyor. Veya gözlemci olarak gözlemcisi istemiyor. İşi yok zaten. O da belli. O da belli. Ondan sonra da bakın nasıl gösteriyor Yunanistan'ı diyor. Bu kadar görüşmelerin zor olmasına rağmen diyor. Atina'da diyor evvelsi gün diyor buluşan diyor, görüşen Yunan Rum Neleriymiş? Başbakanları diyor diyaloğun ne kadar doğru olduğunun altını çizdiler diyor. Arkadaşlar bunlar işte böyle. Sanki burada da verilmiş şey, sanki bu görüşmeleri Türkiye engel oluyor veya Türk kesimi istemiyor. Sanki görüşmeleri görüşüyormuş gibi yapan Türklermiş gibi gösteriyor. Bu şekilde bir örnek vereyim dedim arkadaşlar. Ben burada amacım, sakın yanlış bir şey anlamayın. Ben bu ülkenin ekmeğini yiyorum vesaire yiyorum. Burada amaç bu ülkeyi falan kötülemek değil. O değil ama veya Türkiye'yi de kötülemek değil. Ben burada gördüğümü söylüyorum size. O yüzden başka yerlere lütfen yormayın benim söylediklerimi. Rica ediyorum. Bazı arkadaşlar yoruyorlar. Çok da üzülüyorum buna. Yanlış yorumladıkları için. Hiçbir şekilde değil. Ben sadece burada buranın taktiklerini anlatıyorum ki anlayın siz de yani buranın nasıl bir taktikle gidildiğini. Burada bile ırkçılık yok deniliyor vesaire deniliyor. Çaktırmadan yapılıyor aynı bu iş yaptıkları gibi. Gizliden sen bir şey diyemiyorsun, sen bana ayrımcılık yapıyorsun diyemiyorsun. Şiddet yok burada. Laflarla, cümlelerle veya uygulamalarla var. Böyle direkt uygulamalar değil. Çaktırmadan. Ya şöyle diyeyim arkadaşlar, bu ülke bu hale böyle gözünüzde büyütmeyin. Bunlar da böyle aynı yerlerden, evrelerden geçmişler birazcık. Bizdeki, bizim geçtiğimiz evrelerden geçmişler. Bunlar da böyleymiş ama bunlar eski kendi defterlerini fazla açmıyorlar. Ben bunların birazcık tarihlerini okudum, ettim. Hepsi meydana çıkıyor bunları. Bunlar 2 defa, 3 defa bu 100 yıl içinde iç savaş yapmışlar. İç savaş, birbirlerini kırmışlar. İkiye bölünmüşler, kutuplaşmışlar. Bunlar daha şey böyle, hem de böyle birbirlerini esir kamplarına atmışlar, yemek vermemişler, işkence etmişler. Bunları söylemiyorlar. Tamam, şimdiki halleri güzel. Bir şey demiyorum ama şimdiki böyle gözünüzde canlandırdığınız gibi mükemmel değil. Türkiye'ye göre evet çok çok iyi ama mükemmel değil. Böyle Türkiye'den algılandığı gibi değil. Deniliyor ki 4 yıl üst üste dünyanın en mutlu ülkesi seçildi. Bunu Finli dahi inanmıyor. Niye? Finlerin bir özelliği vardır kültür olarak. Bizde de var o özellik ama bunlar da daha böyle güçlü. Bir de çok fazla laf da etmedikleri için ağızları <clears throat> her şeyi söylemezler. Burada araştırma yapılıyor. Araştırmaya katılanlar yalan söylerler burada. Kişisel şeylerini söylemezler. Yani Bu şekilde yanlış sonuçlar çıkıyor burada. Millet korkudan veya benim bilgilerim bir şekilde dediğim gibi dolaylı olarak bilinmesin diye o şeylere, araştırmalara girmezler, seçilmezler. Burada devlet telefon ediyor böyle şeylere, mecbursun diyor katılmaya diyor. O zaman da mecbur edince de böyle araştırma şeylerini telefonda yalan söylüyorlar. Niye? Adam istemiyor bilinsin şeyi. Aman tamam öbür taraf diyor adın söylenmeyecek, numaran yayılmayacak falan. Tamam yayılmıyor, direkt yayılmıyor ama bu konular senin kim olduğunu anlatıyorsun sen zaten o sorularla. Nasıl bir ne düşünce olduğunu hepsi meydana çıkıyor. O yüzden yalan söylüyorlar arkadaşlar. Mutluyum diyorlarsa bile yani mutsuzlarsa bile mutluyum diyorlar. Utanç var bunlarda. Bu adamlar böyle ki kimseyle bizim yaptığımız gibi kahvelerde veya orada burada veya kadınlar kendi aralarında dertleşirler ya, bunlar dertleşmiyorlar. Adamlar kendilerini intihar ediyorlar yani. Türkçesi bunlar bile istatistikleri yayınlanması yasak, intihar diye yazılması yasak burada. Ya şimdi bu şekilde oluyor bu. O yüzden bu amaç burada benim, sakın ha yanlış anlamayın. Ne Türkiye'yi kötülemek, ne burayı kötülemek, ne burayı göklere çıkarmak ya da ne de Türkiye'yi göklere çıkarmak. Öyle hiçbir amacım yok. O yüzden ben gerçekleri paylaşmak istedim sizle. Böyle bir şey. Ama burada nasıl? Her şey güvenli, her şey tık tık her şey işliyor. Ne bileyim. Ama düşündüğünüz gibi burada herkes böyle para içinde, refah içinde falan filan değil arkadaşlar. Refah değil. Burada temel şeyler var. Türkiye'den daha iyi elbette. Ama dediğim gibi insanlar burada psikolojik olarak büyük sorun yaşıyorlar. Sorunlar içindeler yani. Bir kere burada bir aile yapısı yok. Burada boşanmak çok böyle doğal. 3-4 defa evleniyorlar da demeyeyim. Evlilik bile yok. O kadar güvenmiyorlar ki birbirlerine. Evlilik bile yok. Adam 30 yıl ben diyor nişanlıyım diyor. Çocukları, torunları olmuş gitmiş. Hala nişanlılar. Bu şekilde. Bir de buna etken eden nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Ya bunlar miras bilmem ne olunca, onu bunu miras geçince vergi alıyorlar burada. Vergiler çok yüksek burada. Hakikaten çok. Burada her şey parayla diyor Finler bile. Her bedava bir şey yok diyorlar. Bedava hakikaten bir şey yok. Niye? Çünkü devlet büyük. Yani coğrafi olarak büyük. Ama içinde yaşayan insanlar az. Bu devleti, bu çarkları döndürmek için yüksek vergi alıyorlar. Bir de bazı şeyler elbette burada devlet karşılıyor yani sosyal hizmetleri vesaire.
Bir de çalışan olmadığı için çok burada. 5,5 milyon halk var zaten burada, insan var. Bunun zaten çalışsa çalışsa 1-1,5 milyonu çalışıyor. Geri kalanı çocuk ya da emekli. Emekliler çok zaten yaş ilerlediği için burada. Böyle bir durum arkadaşlar. Bunu sizle paylaşmak istedim. Epey de herhalde bir şeyi geçti. 20 dakikayı falan geçti herhalde bu canlı yayının. Ben burada canlı yayınımı bitirmek istiyorum arkadaşlar. Birazcık etrafı göstereyim. Güzel bir ülkedeyiz hakikaten. Etrafı göstereyim, göstermek isterim. Neresi burası dedim. Burası yerin en zengin mahallesi ama dışarıdan anlayamazsınız bunu. Dediğim gibi bakın müstakil evler. Bu müstakil evler her yerde görürsünüz. Ama bu mahalle dediğim gibi apartmanından tut her şeyine kadar süper pahalı yani. Mesela Helsinki'nin en pahalı yerleri metrekare üzerindendir. Burası kaç para bilmiyorum. Metrekaresi 9-10 bin euro arkadaşlar. 10 bin euro, 50 metrekare, 100 metrekarelik bir yer aldınız mı orada 1 milyon euro. Apartman dairesinden bahsediyorum Helsinki'de arkadaşlar. Bunların fiyatı ne kadar burada bilmiyorum. Müstakil evler zaten daha da çok uçuyor. O yüzden mesela şu karşı şeyde görünüyor mu bilmiyorum. Kımıldatmadan ben bir zoom yapmaya çalışayım. İnşallah başarabilirim. Şöyle bakın şu evler arkadaşlar. Şu evler sonradan yapıldı buraya. Apartman dairesidir. Burada da şeyler oturuyor. Kaymak tabaka. Pahalı yer yani. Karşılıklı zaten tahmin de edilebilir yani. Tahmin de edilebilir. Orası eskiden şeymiş. Kondular oraya. Sanayi bölgesiymiş işte. Hatta bacalar falan görünüyor orada. Sanayi dediğimizdeki sanayi bölgesi değil tabi. Buradakiler daha büyük ölçekli olduğu için mesela orada bir bu bacası bir iki baca görünen yerde hem cam fabrikası olmuş hem kereste fabrikası olmuş vesaire olmuş. Böyle bir yermiş yani. Zaten ulaşım oradan şeylerle yapıldığı için göl kenarında burada çok göller olduğu için mesela tomruklar falan göl kenarlarından taşınmış. Bunu otoban olarak kullanmışlar gölleri arkadaşlar. Hem ucuz çekiyormuş zaten, birbirine bağlıyor, kenetliyor, çekerek getiriyormuş şeyleri, kütükleri, tomrukları. Evet arkadaşlar, gene bugün çenem düştü benim. Umarım Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Finlandiya'da iş, Finlandiya iş, işçi, müşteri Facebook grubuma üye olunuz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olunuz arkadaşlar. Destek verin bize ki ben böyle sizlere videolar yapmaya devam edeyim. Eğer isteğiniz varsa, ne konuda olursa olsun, Finlandiya konusunda tabii ki bir isteğiniz varsa, eğer yapabilirsem o konuyla ilgili, istediğiniz konuyla ilgili videolar yapmaya çalışırım size elimden geldiğince. Şu anda şunu da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hani bitirdim dedim ama bir konu daha geldi aklıma. <clears throat> Bu ülkede arkadaşlar bu kıyafetle burada da oynamışlar. Ama arkadan dolanarak. Mesela burada <clears throat> çingeneler var arkadaşlar. Kendi folklor kıyafetleriyle geziyorlar. Çok böyle şeylerine bağlılar, geleneklerine. Kadınlar özellikle kasnaklı şeyler giyiyorlar arkadaşlar. Etekler böyle sanki başka bir yüzyıldan gelmiş gibiler. O şekilde yaparak zaten çingene bunlar biliyorsunuz çok uyanıktır. Bu şekilde çalışmıyorlarmış zaten. Ben çıkaramam geleneğime göre elbiseyi. Bunlar da çıkartamıyorlar tabii. Besliyorlar bunları. Böyle bir bunlar da alan memnun, veren memnun. Böyle bir yol bulmuşlar. Bunlar kıyafet şeyi yapmışlar zamanında. Mesela bunlara engel olmak için başka arka yol bulmuşlar. Demişler ki buraya birhanelere, restoranlara, barlara, böyle yerlere demişler ki takım elbise ve balo kıyafetleriyle yani girilir diye kanun çıkar şey yapmışlar. Yani amaç o değilmiş. Amaç böyle kişilere engel olmak. Hatta şeyle de almamışlar. Böyle kot pantolonla da almamışlar zamanında. Bunun şeyini ben şeyde yaşadım. Bu ben rehberlik okuluna gidiyorum, yakında bitecek ya. Bu sınavda yaşadım uygulamalı. Kotla gidilmez diyor. Sınavdan geçirmiyorlar kotla gittiğin için. Ben dedim ama böyle bir aptal bir şey olur mu? Ben dedim anlamıyorum bunu dedim. Benim dedim işverenim belli değil, şeyim belli değil. Bunu dedim ben bir seyahat ajantasında çalışsam dedim. Bu işverenin verdiği veya söylediği kıyafet, burada işveren yok, para yok, hiçbir şey yok. Siz bana bundan böyle bir şey nasıl istersiniz dedim. Veya birçok kişiden. Yani bazı şeylerin kırıntıları var burada. Yokmuş gibi deseniz de var. Bunları görüyoruz. Burada yaşamayınca veya böyle bir sene iki sene yaşamakla da olmuyor bunlar arkadaşlar. Çok seneler yaşayacaksın ya da burayla ilgili çok şeyler okuman lazım. Bu şekilde yani. Bazı şeyler anlayabiliyorsunuz. Ben bu anlayabildiklerimi sizle paylaşmak istedim.
Bu manzara eşliğinde tekrar ben size hoşça kalın diyorum. Güvende kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olun lütfen. Teşekkür ediyorum. Lahti'den tekrar selamlar ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.